Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün the Kingdoms oynuyoruz. Bugün konumuz ee, en iyi para kasma taktiği arkadaşlar Kingdoms'ta. Ee, bu taktik birazcık da zaten herkesin bildiği bir taktik olacak. Yani video konusu bulamadığım için böyle bir video çekiyorum. Ee, bu arada şu an neredeyim diye sorarsanız şu anda yeni farmımdayım. Farmımız yani online ortak farmımız. Ee, diğer farmda bir talihsizlik yaşadık ve o farmı bıraktık, saldık arkadaşlar. Bu farmda satın aldık. iki M verdik arkadaşlar. Şu bir claim bir kat, bunu da aldık. Ee, kardeşinin yok, arkadaşının da bu farm. Onu da aldık etrafımızda tanımadığımız birisi olmasın diye. Şurada da üç C L bir kat var. Onu da satın aldım kardeşinin de. Ee, Mert'ten aldık bu arada. Mert de ekibimizde. Ona da buradan selam yolluyorum. Teşekkür ediyorum tekrardan. Şurada da arkadaşlar on beş yok on yedi claim yedi katlık bir tane farmımız var. Bir tane bir claim'i bakın görünmüyor nedense, bir dakika. Ee, bir tane claim'i bakın gördüğünüz gibi iki kat, e, yani güzel bir farm arkadaşlar. Şu anda bu bana e, yani online'da bize e, ne kadar kazandırıyor diye sorarsanız arkadaşlar ben bunu hesapladım. iki yüz elli k üç yüz k falan kazandırıyor arkadaşlar. E, bütün gün değil de böyle saat on birden saat yediye kadar A F K bırakırsanız iki yüz elli k falan kazandırıyor, yani çok güzel. Ee, arkadaşlar direkt yani para kasma taktiği farm. Başka bir taktik yok arkadaşlar. Bu kata Tesla koymamışız bu arada, koyacağız yani. Bu katta da Tesla yok galiba. Ama bu katta var, bir sürü var. iki level burası full galiba, iki üç. Burada da bir iki tane üç dört var. Burası full iki bir yok, bir yok. Birleri daha yeni yükselttim. üç var burada, iki var. Burada da üç iki dört var. Şurada da bir tane creeper abi doğmuş. Ben ondan kaçıyorum hemen. Ee, bu farmın da arkadaşlar tanıtım videosunu istiyorsanız isterseniz çekebilirim. Ee, sıkıntı olmaz. Bu arada online'da ne olmuş lan? Yamulmuş çocuk. Lan aşağıda mı? Bir dakika aşağı ineceğim. Su geldi. Aha tamam. Bakayım. Burada da bir online abimiz A F K tabii ki de. Burada da bir sürü test, okçu ne varsanız var arkadaşlar. Şunu da kıralım. Bu ne abi? Ha. Para kazandırsın. Şu zemin katı sadece sevmiyorum arkadaşlar. Bu zemin katı kırmamam çok zor yani. Bir şekilde bir şey yapmak lazım ona ama yapamayacağım. Şunu şöyle şuraya koyalım. Ee, farm tanıtım videosunu istiyorsanız da bana e, yorumlarda söyleyin. Beğenilerinizle hallederiz. Şöyle aşağı ineyim. Burada da arkadaşlar guard yerimiz var. Ama guard'ı sattım. Şurada kütüphane falan. Kütüphane ne alakalı lan? Büyük masası. Büyü basıyoruz falan. Bu arada F P S çok düşüyor arkadaşlar buradayken.
Gerçekten sıkıntı. Ee, arkadaşlar e, videoya abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, e, dediğim gibi farm taktiği en büyüğü bence rahat. Farm arkadaşlar, farm yapacaksınız direkt. Şöyle claim yapacaksınız. on altı claim, en az on altı claim. Bir de kat çıkacaksınız arkadaşlar. Biz kat çıkıyoruz şu anda ve bayağı bir iyi para kazandırıyor gerçekten. Hatta videoyu bitirince, e, render'a sokunca hemen farmı kat çıkmaya başlayacağım. Kat çıkmam lazım çünkü para lazım şu anda gerçekten. Oyunu biraz saldım ben. Ee, neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da. Ee, video konusu bulamıyorum bu arada. Video konusu önerirseniz e, yorumlarda sevinirim. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bay bay.